Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey.
Ben buldum.
Ben Uras.
Bugün sizinle birlikte bundan önceki videomuzda dediğim gibi Barlas'tan intikamımızı alıyoruz.
Evet.
Ama videomuza geçmeden önce bir de bir like atıp bir de abone olursanız çok seviniriz. O zaman sizi daha çok bekletmeden videomuza
Onu yap, onu yapma.
Ama onda ama
geçiyoruz.
Onu yapmazsanız sizin evinize gidin.
onda ab-
Arkadaşlar bakın, bir planım var ama bunun için Atlas'ı çağırmamız gerek.
Tamam.
Şimdi yapacağımız şey şu: Atlas Barlas'a diyecek ki, şöyle diyecek. Biz seninle top oynayalım mı Barlas diyecek. Barlas kesinlikle bu, bunu reddedemez. Çünkü Barlas biliyorsunuz futbolu çok seviyor.
Evet.
Bunu reddedemeyeceği için tabii ki de biz yine Barlas'tan intikamımızı alacağız.
Evet.
Evet.
Abi canım çok sıkıldı ya.
Atlas, canın mı sıkıldı?
Evet.
O zaman senin için çok güzel bir fikrimiz var.
Ne oldu?
Bundan önceki videomuzda dediğim gibi Barlas'tan intikamımızı alıyoruz.
Bravo. Tamamdır.
Şimdi sen Barlas'a diyeceksin ki hadi gel Barlas futbol oynayalım.
Kamerayla birlikte. Kamerayla birlikte mi? Tamam.
Barlas'a diyeceksin ki Barlas hadi gel futbol oynayalım diyeceksin. Ondan sonra Barlas bu planı kesinlikle reddedemez. O yüzden o evet diyecek. Ondan sonra
So- sonra ben reddeder reddeder diyeceğim değil mi? Reddeder reddeder ya.
reddetmez.
Reddeder.
Gel deneyelim o zaman.
Tamam.
Hadi gidelim.
Oğlum hayat varmış ya.
Bakın Barlas orada pizza yiyor. Hadi Atlas göreyim seni.
Pizza da çok iyiymiş ha. Hayat var ya.
Vallahi top oynayalım mı?
Neden?
İşte oynayalım mı?
Oynayalım da. Kim kaleye geçecek?
Bilmiyorum, ben geçerim buraya gel.
Tamam hadi geliyorum. Diğerleri nerede?
Hadi beyler saklanalım.
Bilmiyorum, diğerleri bir yere gitti.
Ne bileyim ben ya. Tamam ver. Biliyorsun zaten her zaman sizden yanayım. Kuzey, Atlas, Batu, Tuğra.
Heh. Beyler hadi gelin. Barlas bizi görmeden şu odaya girelim.
Ya işte biliyorsun ya. Bak nasıl da. Abimiz de Ronaldo aldım bak.
İzleyelim biraz onları.
Abi tutamadım ya.
Ya.
Abimiz beşlikten gol attı işte ya.
Gördün mü ya bak. Bak bir daha atıyorum.
Oh, direkten döndü.
Direkten Bir şey olmaz ya.
Başla.
Abiniz de bak çekiyorum ama bir konuşmam var ve zaten ben çok iyiyim. Bak burada gördüğünüz Real Madrid'de ben transfer olacağım, yıldız olacağım, ilk on bir kaptanı olacağım ben ya. Ben neyim ya? Ya tövbe estağfurullah ya. iki bin on yedi Ronaldo'dan bile daha iyiyim ya.
Tamam at ya.
Neyse atıyorum.
Ben bunu tutarım.
Lan ne oluyor lan? Neyse atıyorum.
Bü.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ya gördüğün gibi bak şu tutacağım diyorum. Az önce beni korkuttular, o yüzden atamadım. Hangisi korkuttuysa.
Ben
Bak bu gördüğün Real Madrid'de. Şu an göreceğim. Bak burada Ronaldo var, Portekiz var. Portekiz ama olmayacağım. Ben Türk'üm. Türk'üm ben.
ben bunu tutarım ben bunu tutarım.
Atıyorum.
Tuttum be.
Ters ayakta kaldım ya. Ters ayakta kaldım. Bu da son şut, ben odaya gideceğim. Evet. Neyse ben odaya gidiyorum.
Tamam hadi görüşürüz. Başlat.
Lan yanlış yere geldim ya. Tüh. Neyse şunu bir bir an yiyeyim ya.
Bakalım Atlas nereye gidiyor?
Hemen bakalım.
Aha benim odama girdi. Hadi. Bakın Barlas şurada. Barlas orada.
Hayat çok güzel ya.
Barlas orada. Hadi gelin buraya.
Hayat büyük büyük. Ne, ne oluyor lan?
Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
What the hell? What the hell? Ne oluyor be ya?
Barlas geliyor beyler. Saklan. Çok iyi bir troll var aklımda.
Oğlum neyse.
İçeri girdiğinde ışığı yakacağız. Tamam mı?
Bakayım buralar açık mı? Bakayım şurası açık mı? Doğru lan, burası bozuktu be. Estağfurullah. Benim beyin iyice gitti ya. Kork korktum abi ya. Kalbim ağzıma geldi bak şöyle.
Şunlara bakmak için buraya.
Neyse az şuna da bir bakayım.
Beyler geliyor.
Işık var mı?
Ay arkadaşlar kaçın.
Lan! Lan ne oluyor?
Şuradan girin içeriye.
Benim
Gelin şurada saklanalım. Herkes saklanacak bir yer bulsun kendine. Bakalım içeri giriyor.
Lan ne oluyor ya?
Şimdi ben kapıyı kapatacağım. Işığı yakacağım.
Lan! Oğlum! Ne oluyor la?
Atla. Uras kapıyı kapat kaç. Kapıyı kapat kaç.
Burada bir şey var mı lan? Ya adam zaten bir ışığı açsa, diğer ışığı açsa. Ne oluyor ya? Lan kapı nerede nerede kapandı? Oğlum bak çıkın ya. Hayalet misiniz nesiniz ya? Ya ne oluyor ya? Lan ne oluyor ya?
Barlas, senden intikamımızı aldık artık.
Ya. Ben